Hafız abi, bir de sizin hapishane hayatınız oldu ya, son yaşadığınız, yattığınız. Biraz da onlardan bahsedebilir miyiz biz?
Şimdi diyeceğim baba, hapishane hayatından sordum.
Heh.
65 yıldır okuyorum. Orada 1,5 yıl kaldım. O 1,5 yılı burada değişmem. Orayı tercih ederim.
Yani hapishanede kaldığınız 1,5 yıllık süre
İnsanlığımızı orada öğrendik. İçinde kaymakamlar var, 3 tane profesör öğretmenler var, diğer dinatçılar var. Daha çıkmayanlar var.
Ben tutayım.
Oralarda bütün de bunlar aptal dedik ya. Sohbet yaptık, içeri aldılar bizi. Oraya vardık, bir sağlık okuduk. Ahmak bunlar ya.
Sol bacağı diğerinden 4 santim kısa olması sebebiyle Topal Hafız diye anılan Karahan'ın ilerleyen yaşı %90 görme bozukluğu, prostat kanseri, kardiyak aritmisi gibi kronik hastalıkları da beraberinde getirdi. Üstelik tek böbrekle yaşıyordu. Bunca rahatsızlığına rağmen 1 Ağustos 2016 tarihinde kardeşi Yusuf Kenan Karahan ve oğlu Sait Karahan'la birlikte silahlı terör örgütüne üye olmak, örgüte maddi destek sağlamak ve bu örgütle darbeye teşebbüs etmek suçlamasıyla gözaltına alındı. Evet, onca hastalığına ve yaşına rağmen darbeci olarak suçlanmıştı. Gözaltına alınmasının ikinci günü kalp rahatsızlığı sebebiyle hastaneye kaldırıldı ve acil serviste tedavi edildikten hemen sonra tekrar gözaltına alındı. Ardından denetimli olmak üzere serbest bırakıldı ancak 5 Ekim 2016 tarihinde tekrar gözaltına alınan Topal Hafız ve yakınları bu kez hakim tarafından tutuklandı.
yaşadığınız bir sıkıntılar var Hacı abi, malum son hapishane hayatınız var, içeride yattınız.
Bu son zamanlar anlatıyorum.
Ha, son zamanlar ha. İşte bu son zamanlara dair o zamanlardan bir işaret var mıydı sizin böyle?
Var, var. Ama geniş konuştu. Bakın sadece şahsın söylediğini söylemiyorum. Mecbur ama kimseye söylemiyorum. Size söylemiyorum. Bunu yazma yalnız.
Tamam, bunu şey yapmayalım, yazmayalım, tamam bunu.
Şimdi dava adamı dedi. Dava adamı.
Bu kısmı yazmayacağız. Ha.
Geçmişti böyle. Ben de öyle dedi. 29 sene. Dedi mahkemeler, hapislere girebilir dedi. Girebilir dedi yani. Fakat oraya dünya hatasıyla girmek çıkarsın rahat dedi. Selamette çıkarsın.
Bir gün Bediüzzaman talebesi Hafız Ali Osman'a ileride sıkıntılı ve büyük bir nifak dönemi gelecek, tutuklamalar olacak, belki cezaevlerinde yer kalmayacak ama Rabbim orada kardeşlerimi muhafaza edecek.
Dışarıdakiler bile çok sıkıntılar yaşayacak ama sonra hizmetlerin çok artacağı güzel bir dönem olacak inşallah. Sen de o dönemi görecek, belki tutuklanacaksın demiş ve Topal Hafız tutuklanmaların başlamasının ardından yakınlarına bunu anlatmıştır. Hakim, medyada böyle bilgi var, darbeyle ilgin ne diye sorunca Hafız da, Üstad bana böyle bir şey söyledi. Ben de bunu zaman içinde anlatmıştım. Orada duyulup söylenmiştir. 86 yaşındayım, ne darbesi diye tepki gösterdi. Bu sefer hakim, bunları bildiğine göre demek ki darbeyi buralarda organize ettin diyerek Hafız Karahan'ın tutuklanmasına karar verdi.
Bana üstad dedi ki, ben hapse girdim ya, girdiğin zaman dedi sen mahkeme olmadan çıkacaksın dedi bana. Hiç unutmadım yani. Sen mahkeme olmadan çıkacaksın dedi. Girdik. 1 sene 4 ay 10 gün. 1 sene 4 ay 10 gün. Benim hapsi diye. Ben bunu söylüyorum. Oğlumla içerideyiz. Rüyalar söylüyor. Peygamberimiz sefer ben şahsen herkes görüyor. Şimdi bunu duygumu yitirmiyorum. Neden? Asıl müçtehidi bunu söyledikten sonra beni hiç kimse yani tahliye ederken mahkeme etmeden çıkacağım ben. Bunu dedikçe benim oğlum da canı sıkılıyor. O kadar bu kadar. Neredeyse ben onu olsam itiraf edecekler. Oğlum dedim sen benim üstad tanıdığımı tanımıyorum. O dedi dedim. Ben onun sözünü söylüyorum dedim. Ben mahkemeden çıktım. 15 gün kaldı. <laughs> Ya gelsin. Ya sen kafan mı oynamıyor diyor bana oğlan. İşte yaklaştı beraber geçeceğiz mahkemeye.
Karahan'ın avukatı Aralık ayında mahkemeye sunduğu dilekçeyle sanığın 87 yaşında, 15 aydır tutuklu, hali hazırda kanser hastası olduğu, hayatını devam ettirebilme açısından telafisi imkansız olabilecek durumlara düştüğü, cezaevi koşulları nedeniyle sağlığının daha kötü hale geldiğini belirterek tekrar tahliye talebinde bulundu. Mahkeme bu kez talebi kabul etti. Topal Hafız serbest bırakıldı.
Allah'ın lütfu ya.
Elhamdülillah.
Ben orada falan affedildi. Ne? Kadın budu.
He.
Geldi. Ya demir budu diyor.
He.
Masraf bu falan. Kadın budu. Yok orman kebabı.
He.
Yok balık geldi benim. Hep geliyordu zaten.
Evet.
Haftalık planı gördüğümüz zaman biz evrada falan bunu yemiyorduk. Böyle bak Allah kokuttu bize.
Yani devlet size, Cenab-ı Allah Rabbim size devlet eliyle he işte he, yedirdi, besledi, büyüttü, orada baktı size.
Hı. Sevmeyen bir devlet. Bize öyle yedirdi ki ah aklımda yani.
Ya.
Baktırana.
Peki Hafız abi, orada kötü muameleyle karşılaştınız mı hiç içeride?
Yaptırana.
İçeride kötü muameleyle karşılaştınız mı?
Şey benim dostum oldu. Hastane müdürü. Neden dostum oldu? Şimdi oranın disiplini var. Bak disiplini var. Vardım benim olan benden evvel girdi.
Ve o koğuştan da buna baksın sakat bu diye yardım aldılar benim koğuşa, oğlum. Baktım pencere çok ezan okuyor. Adı Said. Ne sen orada ezan okuyorsun dedim ben. Dedim buranın sistemi var, bir kıtlamanı tahrik edersin dedim buranın.
He.
Niye dedi? Sen dışarı ezan okumadan dışarıdan sana dedim cemaat mi gelecek dedim. Düşün dedim yani. O ezanı okurken oradan sana cemaat gelecekse de böyle okur. Ezanın için okur dedim minarelerde.
Yoksa gıpta damarını tahrik edeceksin insanları.
Şimdi böyle deyince ne deyin dedi? 30 kişi dedim. İçeride oku. 3 tane müezzin vardı. Burada oku, burada dedim. O sünneti yerine getirin bunlar mı? Öteki şeylerle gönderdim. Orada okurlar, orada okurlar. Bizimkiler bunlar. Ona da haber gidince bunlar kesildi. Müdür çağırmış gardiyanları.
He.
Bir şey mi dedim dedim. Şeyler kesildi, ben de sevindim demiş. Diyeceğim demiş, ben dinsiz bunlar derler diye endişe ettim demiş. Ama demiş bu demiş yayılırsa böyle duyurursa bir vali kalkar demiş bize bir iktidar çekebilir demiş yani. Şimdi demedi de niye sustu bana demiş. Ezanlar sustu birden demiş. İşte demiş o sakat abi geldi ya.
<laughs> O sakat abi diyor yani.
Ha, öyle diyor.
<laughs>
Sakat abi geldi ya. O geldi, biz de şaşırdık. Ezanlar kesiliyor. Bu demiş, akıllı galiba demiş. Ben bunu <laughs> göreceğim demiş. Evvela yardımcısını gönderdi. O beni mahkeme etti.
Yardımcısı mı?
Yardımcısı mahkeme etti, iş mahkeme yaptı.
Niye mahkemeye verdi?
Orada burada ben çıkacağım günü bilirmiş.
Disipline vermişler
Böyle
He.
hocam.
böyle orada kulağı böyle anlamışlar.
Yani
Onlardan böyle duymuşlar. Nasıl bilirmiş, bu nasıl bilir filan. Bunlar da bilir az buçuk bileceğini.
he.
Ondan sonra şu bu. İşte üstaddan bazı şeyler, bilgiler varmış filan filan. Onları anlatıyormuş. Birden bir de bağırıyor. Ben diyorum ki biraz heyecanlıyım böyle. İzzetimi iyi korumaya çalışıyorum. Niye bağırıyorsun dedim galiba. Herhalde bir şey, bana bir şey soracaksınız. Ben de cevap vereceğim buraya getirdiniz.
Tabii canım.
Ne oldu dedim bana, buraya ne getirdiniz? Sen dedim çıkacağını bilirsin, bir bakalım ne zaman çıkacağını diyor. Kim dedi bunu size dedim. Öteki koğuşlarda böyle dediler diyor.
Isparta E tipi cezaevinde 16 ay tutuklu kalan Ali Osman Karahan'ın tutukluluk kararına itirazı rahatsızlıklarını belirten 3 heyet raporu bulunmasına rağmen kuvvetli suç şüphesi gerekçe gösterilerek mahkemece reddedildi. Herhangi somut bir delil olmamasına rağmen hukuken bir karşılığı olmayan bir rüya nedeniyle serbest bırakılmayan Karahan'a yapılan zulüm bununla sınırlı kalmadı. Yaşlı ve bakıma muhtaç olan Topal Hafız'ı cezaevinde bakımını yapan oğlu Sait Karahan'dan ayırmak isteyen hapishane yönetimi başka bir yere sevk etme kararı aldı. Ardından Isparta E tipi cezaevinden Dinar hapishanesine sevk edildi. Daha sonra ise verilen tepkilerden dolayı Isparta E tipi cezaevine tekrar sevk edildi.
14 Kasım 2017 tarihinde ailesiyle yaptığı görüşmede "Biz burada bile herkese nasihat ediyoruz, hiç korkmayın, çıkacaksınız. Burada kazandığınızı dışarıda kazanamazsınız. Bunlara o nasihatları yapıyorum. Onlar da söz tutuyorlar. Herkes öyle. Koğuşlardan ne zaman çıkacağız diyorlar. O gaybi diyorum. Ne zaman çıkacağınızı söyleyemem ama çıkacağız" şeklinde konuşmalarda bulunduğu için görevli personel tarafından aynı tarihte tutanak düzenlenerek hakkında soruşturma başlatıldı. Cezaevi Disiplin Kurulu Karahan'ın suç örgütünün eğitim ve propaganda faaliyetlerini yapmak ve yaptırmak fiilinden dolayı hücreye koyma cezası ile cezalandırılmasına karar verdi. Kararın infazına itiraz süresi dolmadan başlandı ve 86 yaşındaki Karahan 29 Kasım 2017 tarihinde hücreye konuldu. Yaşlılığı ve hastalığı da bu verilen karara ne yazık ki engel olmadı.
Onlar dedim Bediüzzaman'ı görmedi. Ben de Bediüzzaman'ın talebesiyim dedim, onu görenim. Bunu siz benden dinleyeceksiniz o zaman dedim ya. Bana soracaksınız böyle dedi. İşte sordunuz dedim. Bir peygamber dedim bir saniye gaybı bilir mi dedim. Vahiy gelmedi. Bilmez. Ben peygamber miyim ya dedim. Çıkacağımızı bilmem.
Nereden bileceğim ben?
Size ne dediler? İşte böyle o denin dedim. Mahiyetini size doğrusunu söylememişler. Bediüzzaman'dan duyduğum var böyle bir şey ama dedim. Benim dediğim dedim siz kabul edeceksiniz bak dedim. Ne dedi dedi? Bir dava adamı yaşarsa, yani dava adamı bir de kabahatsiz buraya girmişse mutlaka sonuç ileride çıkar.
Yani üstadın söylediği aslında genel bir şey, çok özel bir şey değil yani.
Geçmiş hep böyle oldu.
He.
İşte ben de böyle oldum. Ben de suç bulamadılar. 29 sene çıktım işte. Ama bunun uzantısını ben bilmem.
Neydi?
Girerseniz oraya kabahatsiz girin. Dünya hesabına kabahatiniz olmasın.
Evet.
Ondan sonra hiç korkma. Allah sizi korur.
Amenna.
O zaman medreseye Yusuf olur siz orası.
Evet, dünya. Tabii yani dünya hesabına bir kabahatiniz olmadan girerseniz o zaman orası Medrese-i Yusufiye olur.
He. Onu medrese Yusuf olur.
Yoksa bütün...
Allah sizi o noktada korur. Ben sen dedim, sen oku nasıl yumruklan dedim ya, oku diye.
Tabii.
Yahut da okuma diye. Yazdı diye. Böyle şey olur mu dedim ya. O zaman fetva yok canım.
Tabii.
Biraz şimdi bu noktalarda şey gayret değil. Yani sevmeyi.
Peki. Evet.
Eşit. Eşitliği çok seviyordum. Hiç kimseyi şey etmedi, terk etmedim.
Allah razı olsun.
O zamanki hatıra öyleydi.
Tabii.
Şimdi de fetva çıktı. O bağlanmak yok bizde.
Tarikat zamanı değil, hakikat zamanı diyor işte.
Tabii üstad diyor ya.
Bağlamak neymiş? O da kendine göre alim. Konuşuyor, ediyor, ediyor. Yani bu insana karşı, yani imanlıya karşı laf edilir mi ya?
Tabii bir Müslümanın bir Müslümana karşı hasmane tutumu o zaman zaten hele hele Hacı abi, Hafız abi özellikle Risale-i Nur tedrisatından geçmiş, Risale-i Nur okumuş insanların
Ona karşı şurada burada onu aleyhinde konuşulur mu hiç? Evet. Onu diyorum ki ve Musa sana bir şey vermemiş o zaman.
o zaman hiç boşuna okumuşsun onu sen, hiçbir ders almadın ha.
İlk Uhuvvet Risalesi'ne okuyor, güzel okuyor ya.